Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin zayıf ekiplerinden Cadiz ile ligin kaliteli ekiplerinden Sociedad karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Cadiz, deplasman ekibi Sociedad'ı ağırlıyor. Ev sahibi Cadiz şu ana kadar hiç iyi bir oyun oynamadı ve güven vermedi. Deplasman ekibi Sociedad ise aksine çok iyi bir oyun oynuyor ve bu deplasmana da favori olarak çıkıyor. Ben Sociedad'ın pek de zorlanmadan galibiyet alacağını düşünüyorum. Oran fazlasıyla ideal görünüyor, tahmin M S iki oran bir nokta altmış iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.